Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve Habibina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El-evvelu Allah, vel-âhiru Allah, vel-zâhiru Allah, vel-bâtinu Allah, hayrihi ve şerrihi min Allah. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tenkihul müşrikâti hattâ yu'minne. Ve le'emetun mu'minetun hayrun min müşrike ve lev a'cebetkum. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, değerli müminler. Sözlerime kainatın yegane sahibi olan, alemlerin Rabbi olan bizlere iman üzere, sağlık, sıhhat ve afiyet üzere şu günleri gösteren, şu mübarek mekanda bir araya gelmeyi nasip eden Yüce ve Mevlamıza hamdü senalar ederek, onun sevgili Resulü, Efendimiz, önderimiz, rehberimiz, dünya ve ahiret kurtarıcımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlarda bulunarak başlarken, Rabbimden niyazım bizleri kendisine kul olabilen sevgili Habibine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olabilenlerden eylesin.
Yaşadığımız sürece Rabbimizin razı olacağı şekilde yaşayabilmeyi, sırat-ı müstakim üzere olabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizleri yolunda, ibadet ve taatte, kullukta daim eylesin. Bizleri Rabbimizin yolundan alıkoyan her türlü yanlışlardan, kötülüklerden, şirkten, küfürden, isyandan muhafaza eylesin. Bizlere iman üzere yaşayıp, iman üzere ruhumuzu teslim edip, Rabbimize kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, iki haftada bir yapmış olduğumuz bu sohbetlerimizden bir önceki sohbetimizde aile hayatıyla ilgili, aile hukukuyla ilgili, evlilikle ilgili hususlara değinmeye çalışmıştık. Orada da ifade etmeye çalıştığımız gibi İslam her hususta olduğu gibi evlilikle ilgili, aile hayatıyla ilgili hususlara da kendi rengini vermiş, kendi boyasıyla boyamış, kendi ölçüleriyle bir takım kıstaslar, ölçüler getirmiştir. Evlilik hayatının gayesi nikah bağıyla, nikah akdiyle aile yuvası kurmasını, kurulmasının nedenini İslami açıdan baktığımız zaman üç ana hedefte, üç ana gayede gerçekleştiğini, üç hedef için gerçekleştiğini görüyoruz. Evliliğin kurulmasının birinci sebebi kainatın en değerli varlığı olan, en şerefli yaratığı olan insan neslinin devamını sağlamak için aile kurulur, evlilik yapılır. Aile kurmanın, evlilik hayatını yaşamanın birinci hedefi, birinci gayesi insan neslinin devamını temin etmektir. İnsanın doğmasına, gelişmesine ve Rabbini bilen, anne babasına saygılı olan, vatanına, milletine hayırlı olan bir nesli yetiştirmenin merkezidir, okuludur, atölyesidir aile. Aile birinci hedef olarak bunun için kurulur.
İkincisi, ikincisi de insanların kadınıyla erkeğiyle sükunet bulması, huzura kavuşması, saadet içerisinde yaşamasını temin etmek için aile kurulur. Aileyi kurarken gerek erkek olsun, gerekse kadın olsun, sükunet, huzur bulmaları için. Çünkü yaratılışımız itibariyle Allahu Teala bizlere şehvet duygularını sevdirmiştir. Her insanın içerisinde şehvet duyguları vardır. Allahu Teala da bunu bize haber veriyor. Ayet-i kerimesinde Estağfirullah. Züyyine linnâsi hubbu'ş şehvet. Şehvet duyguları insana sevdirilmiştir diyor. İşte bu kadınıyla erkeğiyle insanın yaratılışında, yapısında, mayasında olan bu sevgiyi Allahu Teala'nın bizlere, yapımıza, mayamıza yerleştirmiş olduğu bu şehvet duygularını tatmin etmek, meşru yoldan yerine getirmek için Allahu Teala evliliği bizlere emretmiştir. İslam evlilik sistemini ortaya koymuştur. Hani Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle de ne diyor Yüce Mevla? لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Aileyi, evlenmeyi nikah akdiyle e, aile hayatı kurmasının, kurulmasının sebebini Allahu Teala açıklarken böyle ifade ediyor. Orada huzur bulmanız için. Dolayısıyla insanın yaratılışı itibariyle bu huzuru tatma, bu huzuru yaşama arzusu, isteği söz konusudur. Bu şehvi duygularını tatmin etme, sükunete kavuşturma ihtiyacı vardır. Bunun için Allahu Teala bu bizim ihtiyacımız olan duyguların tatminini nasıl yapmamız gerektiği hususunu e, bizlere haber vermiş. Bunun da ancak evlenme yoluyla, evlilik yoluyla, nikah sayesinde meşru bir ilişki şeklinde tatmin edilmesini istemiştir. Onun için ailenin kurulmasının, evliliğin, evlilik hayatının ikinci hedefi, için, ikinci gayesi fertlerin, ailedeki aile bireylerinin, karının kocanın huzura ermesi, şehvetlerini tat, meşru yoldan tatmin ederek sükunete kavuşmasını sağlamak için İslam evlenmeyi nikah yoluyla meşru şekilde aile hayatı kurmayı bir sistem, bir, bir prensip olarak bizlere emretmiştir. İslam'ın ikinci, evlilikteki ikinci gayesi sükunet. İnsanların huzura, saadete kavuşmasını temin etmektir. Evliliğin üçüncü hedefi, evlilikten, aile kurmaktan maksat, ikinci, pardon, üçüncü sebebi, üçüncü hedefi ise Allah'ın rızasını kazanmaktır. Evlilik yoluyla Allah'ın rızasını kazanmaktır. Onun için İslam evliliğe, nikah yoluyla meşru yoldan olan birlikteliğe ibadet demiştir. İbadet gözüyle bakmıştır. Evlilik bir ibadettir. Evlilik hayatı devam ettiği sürece eşler birbirine eş muamelesi yaptığı sürece sevap kazanırlar ve Rabbimin rızasını kazanmak için haramlara düşmekten birbirlerini korurlar ve helal yoldan, meşru yoldan, Allah'ın razı olduğu şekilde aile hayatını yaşayarak o şehvet duygularını, arzularını meşru yoldan tatmin ederek bir yandan da sevap kazanmış olurlar. Aleyhissalatu vesselam sahabe-i kirama böyle insan evlenince ailesiyle beraber olduğu zaman sevap kazanır dediğinde, öğrettiğinde sahabe-i kiramdan bazıları öyle söylüyor. Ya, ya, ya Resulallah, yani biz hem eşimizle beraber olacağız, nefsani arzularımızı tatmin edeceğiz, hem de sevap kazanacağız, öyle mi diyorlar. Efendimiz de aynen öyledir diyor. Çünkü sen meşru yoldan bunu tatmin etmezsen, arzularını tatmin etmezsen harama düşeceksin, haram işleyeceksin, zinaya gideceksin. Dolayısıyla Allah'ın razı olmadığı bir fiil yapmış olacaksın. Bu yolla, halbuki nikah yoluyla, meşru bir evlilik yoluyla eşinle beraber olduğun zaman bu harama gitmeden Allah'ın emri olan bir üsluple, bir yolla, bir yöntemle bu ilişkiyi yerine getirdiğin için sevap kazanacaksın diyor. Dolayısıyla evlilik hayatı İslami açıdan Bir sözleşmedir aslında. Kadınla erkek arasında yapılan bir sözleşmeden ibarettir e, evlilik. Ama ibadet yönü olan bir sözleşmedir. Hem ibadettir, hem bir sözleşme, hem bir anlaşmadır evlilik. Evlilik hayatı eşlerin birbirinden, geçen dersimizde de buna nispeten değinmeye çalışmıştık. Eşlerin birbirinden istifade etmek üzere yapmış oldukları bir anlaşmadır, bir sözleşmedir. Bu sözleşme şartlarına uyulduğu sürece evlilik devam eder. Ha, ileride bir takım sıkıntılar olur da bu sözleşmenin, evlilik anlaşmasının şartları yerine gelmezse o zaman Allah muhafaza ayrılık ortaya gelir. Talak, boşanma, ileride inşallah ona değinmeye çalışacağım. Boşanma meydana gelir. Dolayısıyla evlilik hayatı <clears throat> İslami açıdan bir ibadettir. İslam'da bir fiilin, bir hareketin, bir ibadetin ibadet olabilmesi için, ibadet olarak yerine getirilebilmesi için önce o fiili, o ibadeti yapan kişinin Müslüman olması lazım. Müslüman olmayan, iman etmeyen, iman ehli olmayan bir kişinin yaptığı ameller Allah katında ibadet olarak bir mana kazanmaz. Onun için bütün kitaplarımıza, ilmihal kitaplarına, fıkıh kitaplarına, dini kaynaklarımıza döndüğümüz zaman mükellef kimdir? Mükellef, yani ibadet yapma yükümlülüğüyle, yükümlülüğüne sahip olan kişi kimdir? Mesela namaz kime farz olur? Oruç kim tutar? Kime farz olur? Hac ibadeti kime farz olur gibi böyle ibadetler acaba kim ibadetlerle sorumlu olur diye baktığımız zaman birinci şey madde diyor ki Müslümana farz olur. Allah bir ibadeti Müslümana farz kılar. Müslüman olmayana Allah herhangi bir sorumluluk yüklemez. Niye? Çünkü Allah'ın muhatap alacağı Cenab-ı Zülcelal'in kendisine böyle muhatap alıp kendisine bir takım sorumluluklar yükleyeceği kişinin Allah'ın huzuruna çıkmaya layık biri olması lazım.
O şerefe, o onura layık biri olması lazım. Allah'ın huzuruna, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna öyle herkesin, her mahlukun çıkması mümkün değil. Dolayısıyla Allah'ın kendisini muhatap alıp da ey kulum sana şu yükümlülüğü, şu sorumluluğu yüklüyorum diyebilmesi için önce o insanın iman ehli olması lazım. Müslüman olması lazım. Müslüman olmayan kişinin Allah katında bir değeri yoktur. Ne diyordu hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İnna Allaha yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum. Velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allahu Teala sizin kalıbınıza, şeklinize, cebinizdeki paranıza, kasanıza, kesenize bakarak size bir değer vermez. Sizi değerlendirirken sizin böyle yakışıklılığınıza, durumunuza bakarak size değer vermez. Ya وَلَكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Sizi değerlendirirken size Allah katında bir değer, bir kıymet verirken sizin kalbinize bakar. Yani kalbinizdeki imana bakar. Ondan sonra o imandan sonra iman gereği yapmış olduğunuz amellerinize bakar. Sizi onunla değerlendirir, onunla ölçer, onunla size bir kıymet biçer. Eğer kalpte iman yoksa Allahu Teala ona bir değer vermez. Dolayısıyla bu inanmayanlarla ilgili, kafirlerle ilgili, iman ehli olmayanlarla ilgili Allahu Teala ne diyor? La bunların hali kel en'amu belhum adal. Bu inanmayanlar var ya, bunlar sokaktaki dört ayaklı havhavlar gibi, miyavlar gibidir. Kel en'am, hayvan gibidir bunlar. Belhum adal. Daha aşağı. Niye? Çünkü bunlar kul olma şerefini idrak edememişler. Allah'ın varlığına, birliğine inanma şerefine nail olamamışlar. Onun için böyle Allahu Teala'ya kul olmayı bile beceremeyen, inanmayan insanları Allahu Teala kendisine muhatap alıp da hadi sen namaz kıl, hadi sen oruç tut, hadi sen şunu yap demiyor. He, Allahu Teala'nın muhatap alabilmesi, ona bir şey, bir sorumluluk yükleyebilmesi için önce o kişinin Müslüman olması lazım. Müslüman olursa ha, o zaman onu onu değerli bir insan sayıyor, kabul ediyor. Ve gerçekten Müslüman Allah katında en hayırlı varlıktır.
Kafirlerse Allah katında hiç değeri olmayan varlıklardır. Allah Teala söylüyor. Bizim böyle elimize bir mühür alıp da bu şudur bu budur diye böyle bir şey yapma ne yetkimiz var, ne hakkımız ne haddimiz var. Kimsenin böyle bir yetkisi de yok. Hüküm verecek olan, takdir edecek olan Allah Teala. Ne diyor? İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Bu kafirler var ya, ehli kitap olanı olsun, diğer müşrikleri olsun, hangi cinsi olursa olsun bunlar ta cehennemin dibindedirler. Ebedi olarak da cehennemde kalacaklardır. Ulaike hum şerrul beriyye. Bunlar varlıkların en kötüsüdür, en şerlileridir diyor. Allah Teala söylüyor. Ama peşinden gelen ayet-i kerimede iman eden ve imanları gereği de işte böyle ameli salih işleyen, ezanlar okununca Rabbini hatırlayıp onun hakkını yerine getiren, ibadet ve taatlerinde olan insanlar ise yeryüzünün en değerli varlıklarıdır diyor Allahu Teala. Onun için muhatap alırken Allahu Teala kullarının iman ehli olup olmamasına göre değerlendirmektedir. İşte aile hukukuyla ilgili, evlilikle ilgili de Allahu Teala evliliği bir ibadet olarak bizlere meşru kılmıştır. Evlilik bir ibadettir. İbadet olduğu için de eğer iman ehli değilse, iman ehli olmayan kişiyle nikah olmaz, evlilik olmaz. Evliliğin olabilmesi için evlenecek kişilerin iman ehli olması lazım. Müslüman olması lazım. Müslüman olmayan kişiyle evlenilmez. Müslüman bir erkek, Müslüman olmayan bir kadınla Allah'a inanmayan, yani peygamberi kabul etmeyen, İslam'ın temel prensiplerini kabul etmeyen, Allah'ın hükümlerine razı olmayan, müşrik, kafir, ateist, komünist, laik, hangi cins şirkine bakarsanız bakınız, böyle birisiyle Müslüman birinin evlenmesi caiz değildir.
Yani Müslüman bir erkek dinsiz bir kadınla evlenemez. Evlenirse nikah nikah olmaz. Caiz değil. Nikah gerçekleşmiyor. Nikah İslam'ın bu evlilik bağının ortaya çıkması için koyduğu bir sözleşme, bir anlaşmadır. Bu anlaşmanın geçerli olabilmesi için, bu evlilik anlaşmasının geçerli olabilmesi ve bu evlilikten dolayı da insanların bir takım haklar, hukuklar elde edebilmesi için bu evlenecek kişilerin erkeğiyle, dişisiyle Müslüman olması lazım. Müslüman bir erkeğin dediğimiz gibi Müslüman olmayan bir kadınla evlenmesi caiz değil. Aynı şekilde Müslüman bir hanımın Müslüman olmayan bir erkekle evlenmesi caiz değildir, haramdır. Eh biz evlendik oluyor diyor. Hani demişler ya hocam, ya ben öğlen namazını üç rekat kıldım oldu mu diye soruyor vatandaş. Hoca da diyor Allah Allah. Düşünüyor, taşınıyor. Ulan diyor bu adam bu kim olsa öğlen namazını dört rekat kılması lazım. E seferi olsa hani seferlik halinde iki rekat kılması lazım. Ama her halükarda üç rekat namaz yok. Ne diyor sen nasıl üç rekat namaz kıldın? Vallahi hoca ben kıldım oldu diyor. Ha, böyle oluyorsa yani biz yaptık oldu diyorlarsa eh. Ama İslami açıdan böyle bir şey caiz değil. Kim söylüyor bunu? E, Allah-u Teala söylüyor. Vallahi biz söylemiyoruz. Allah-u Teala diyor ki Bakara suresi iki yüz yirmi birinci ayeti kerimesinde buyuruyorlar ki Yüce Mevla وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ. İman edene kadar müşriklerle, müşrik kadınlarla evlenmeyin diyor. Müşrik, Allah'a şirk koşan, Allah'ın hükümlerini kabul etmeyen veya Allah'ın hükümlerinin bir kısmını kabul eden, bir kısmını kabul etmeyen. Bunlara ne diyor müşrik? Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Efendimiz İslam'a insanları davet ederken daha henüz Mekke döneminde işte Allah'ın dinine göre amel etmelerini, Allah'ın emrettiği şekilde ibadet etmelerini insanlara anlatmaya, öğretmeye çalışırken o günün müşrikleri, Mekke'nin müşrikleri Efendimizin bu davetinden rahatsız oluyorlar. Müşriklerin ortak özelliğidir.
Yani cahiliyet döneminde asr-ı saadette de olsa müşrik müşriktir. yirmi birinci asırda günümüzde Uşak'ta da olsa müşrik müşriktir, değişmiyor. Allah-u Teala özelliklerini söylüyor, ismini söylemiyor. Müşrik nedir, nasıldır, ne haldedir, ne yapar vesaire. O günün insanları da Allah Resulü'nün emirlerini kabul edemiyorlar. Anlatmalarını kabul edemiyorlar. Ağır geliyor. Allah'a ibadet edin diyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyin diyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulü ve elçisidir diye, kuludur ve elçisidir diye kabul edin dediklerinde. E Allah şöyle emrediyor dedi, e, hatırlattığında Peygamber Efendimizin bu söyledikleri müşriklerin ağırına gidiyor. Bu onların ortak özelliğidir. İslam'ın emirlerini kabul etmekte zorlanırlar. Ezan okunursa ezandan rahatsız olurlar. Sela versen seladan rahatsız olurlar. Namaza desen namazdan rahatsız olurlar. İçki haram desen ondan rahatsız olurlar. Zina haramdır desen ondan rahatsız olurlar. Yani İslam'ın emirlerini duymaktan hoşlanmazlar. Bu Mekke dönemindeki müşrikin de ortak özelliğidir. yirminci yirmi birinci asırda, yüz yirmi birinci asırda da olsa insanların ortak özelliğidir. O gün de rahatsız olmuşlar, kabul etmek istememişler. Ve onun için bir orta yolu bulalım demişler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Diyorlar ki ya Muhammed, yahu sen hep böyle o haram bu haram, şunu yapacaksın, bunu namaz kılacaksın, oruç tutacaksın diyorsun, bu zor ya. E gel bunu bir orta yolunu bulalım diyorlar. Ne yapalım? Yani hep biz sana tabi olmayalım ya. Hep senin dediklerini yapmayalım. E biraz sen bizim dediklerimiz gibi yap. E biraz da biz senin dedikleri gibi yapalım, dediğiniz gibi yapalım. Bir orta yolu bulalım diyorlar. Yani e, biraz senden biraz bun, e, bizden bir orta yolu bulalım diyorlar ama Cenab-ı Zülcelal ikaz ediyor. Ne diyor? Lekum dinikum veliyedin. Kul Ya suresini okursanız lekum dinikum veliyedin. Ey Muhammed, onlara de ki sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Sizin anlayışınız size, bizim anlayışımız bize. Biz İslam'ın emrettiği, Allah'ın emrettiği şekilde hareket ederiz diyorlar ve müşriklerin bu teklifini kabul etmiyorlar. İşte bu şeyden hareketle ezan da okunmak üzere herhalde e, İslam evlilik, aile kurmayı, evlilik müessesesini tesis etmeyi bir ibadet kabul etmiştir. Ve o evlilik, evliliği ibadet kabul ettiği için de ibadette aranan özellikleri e, orada e, aramamızı istemektedir. O özelliklerden birisi de Evlenecek eşlerin iman ehli olmasıdır diyoruz. Ezan okunmak üzere kaldığımız noktadan inşallah bir dahaki hafta dersimizde devam etmek üzere hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Ee, Allah cümlemizin cümlemizi iman üzere yaşayan, hidayet üzere yaşayan ve iman üzere Rabbimize kavuşanlardan eylesin. El Fatiha.